Merhaba arkadaşlar, Crypto Peak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir coin inceleme videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle VulpeFi inceleyeceğiz. Genel bir sitemize var arkadaşlar. Açıklama kısmında web sitenin proje linkleri bulunuyor. Açıklama kısmından tüm bağlantılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. VulpeFi arkadaşlar, yapay zeka destekli DeFi dünyasının oyuncularından biri olan VulpeFi arkadaşlar. Bu platform merkeziyetsiz finansı DeFi, DeFi yapay zeka ile birleştirerek kullanıcıya daha akıllı ve verimli ticaret deneyimi sunmayı hedefliyor arkadaşlar. E, VulpeFi sunduğu yenilikçi çözümlerle kripto e, varlıklarınızı yönetmekle artık daha kolay ve güvenli hale getirmeye hedefleyen bir proje arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim, detay inceleme kısmıyla devam edelim.
Then it's out, you can tell, tell by now. If it on, then it's out.
Evet arkadaşlar, web site kısmına geçtiğimiz zaman yapay zekanın e, finans özgürlüğünü körüklediği yer olarak başlık atmışlar. DeFi evreninde yenilik ve özellik, e, ticaret ve GameFi getiren çözümler diyor arkadaşlar. Evet, e, web sitesi kısmı gayet güzel. Burada partnerler vesaire yer almışlar. Burada e, VulpeFi ürünleri kısmı var arkadaşlar. D E X toplama protokolü. E, bu neymiş? Likidite A I en takas oranları sağlamak için birden fazla destek toplama diyor. E, A I ticaret botları, A I kripto forex piyasasında faaliyet gösteren ticaret botlarını e, söylüyor. Bunları kullandıklarını söylüyorlar. Ve cüzdan kısmı var arkadaşlar. Bir de wallet'ları var. E, VulpeFi, e, VulpeFi e, cüzdan kısmı ise varlıklarınızı yönetmek için Web üç e, keşfetmek için en güçlü araç olduğu söylüyor arkadaşlar kendi cüzdanları için. Ve burada arkadaşlar tahminler kısmı var. Aynı şekilde piyasa üzerinde de tahminlerde de bulunuyor. E, kripto piyasasına gelecekte olayların sonuçlarının üzerinde işlem yapın. Yani kripto piyasasını etki edecek, sonuç gösterecekler üzerinde de işlemlerde yapabileceklerinizi, yapabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Evet, devam ettiğimiz zaman finans özgürlüğünü güven altı, güvence altına alabileceğinizden bahsediyor. Aynı şekilde bunlar bu şey Dubai'de bir e, görüşme de yaptılar. Dubai'de bir etkinlikleri de oldu. Öyle biliyorum. Zaten öyle açıklama kısmında da korarım arkadaşlar. Açıklama kısmında yer alır. Zaten tüm web site bağlantıları ve sosyal medya hesapları bulunuyor. Sosyal medya hesapları kısmı demişken sosyal medya hesaplarına gelelim. Burada VulpeFi News kısmı var. Burada arkadaşlar yeni güncellemeler, update'ler olduğu zaman, e, haberler olduğu zaman bu kanaldan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada yer alıyor. <clears throat> Private Channel dediğimiz zaman burada zaten görebilirsiniz. Bu şekilde paylaşımlar yapılıyor. Yeni videolar paylaşıldığı zaman, e, sosyal medya güncellemeleri, proje hakkında geliştirme yapıldığı zaman burada paylaşılıyor. Burada aynı şekilde abone olabileceğiniz, e, yani yine aynı şekilde kanala abone olacağınız bir Telegram grupları da aynı şekilde bulunuyor. Buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde burada Twitter hesapları bulunuyor. Twitter hesapları gayet geniş. yetmiş sekiz bin takipçileri bulunuyor. Burada arkadaşlar aktif olarak tweet paylaşımları yapılıyor. Aynı şekilde buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar projeyi.
Evet, burada da arkadaşlar e, Cointelegraph kısmında bir haberleri var. E, bu kısmında hemen bir bakalım. E, burada demişler ki arkadaşlar, Andy Leon'dan yatırım güvence altına alarak yapay zeka odaklı e, zincirler arası ticaret inovasyonu hızlandırıyor VulpeFi diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar uzun uzun yazı var. Sizleri sıkmak istemiyorum. Açıklama kısmında bunu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. E, airdrop kısmına, e, ön satış kısmına da az sonra geleceğim arkadaşlar. Burada da çeşitli ağlar arasında çok sayıda destek işlem verimliliğinizi optimize edin diyor. Burada da gördüğünüz gibi ağlar vesaire paylaşmışlar size zincirlere. Merkez olmayan güvenlik finansmanımız VulpeFi merkezi finans işleminde ötesinde güvenlik sunar. Evet, kaldığımız kısımdan devam edelim. Ee, burada arkadaşlar VulpeFi token kısmı, ağın evrimi kolaylaştıran birçok belirteç. Buradan daha fazla bilgi edin diyerek detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Projenin yapay zekalı olduğu için, yapay zekalı genelde yapay zeka kullandıkları için çok değişik özellikleri var. Araştırıp inceleyip siz de bilgi edinebilirsiniz. Ben size yüzeysel olarak tanıtım yapıyorum. E, incelemesini yapıyoruz arkadaşlar, hep birlikte öğreniyoruz. Burada da yol haritaları var. Yol haritaları kısmında bu şekilde Jax Launch vesaire ilerliyor yol haritası. Ve burada da sosyal hesapları bulunuyor. Burada toplam protokol kısmı var. E, VulpeFi toplama protokolü. Protokol çeşitli borsaları likidite yaratır ve en uygun oranları güvence altına almak için tek bir ticaret işlemi birden fazla merkezi olmayan borsaya D E X'leri dağıtma yeteneğine sahiptir diyor. Burada D P başlat diyerek uygulamaya giriş yapabilirsiniz ama şu anda herhalde tıklanmıyor. E, ya, ya güncelleme altında ya da yakında gelecektir arkadaşlar. Haberdar olun. O yüzden sosyal medya kanallarına kesinlikle katılın. Burada nasıl çalışılır? Evet, bu kısım önemli. Protokol Exchange protokolleri ve ağlar arası toplu bilgi hizmet sunar. E, kalbinde işlem yürütmek, gerçek zamanlı doğrulaması yapan VulpeFi V beş akıllı sözleşmeyi yatıyor diyor arkadaşlar. Bu sağlam akıllı sözleşme potansiyel olarak güvenli olmayan likide kaynakları etkileşimden bile e, korumak sağlayacak kullanıcı fonlarını korur. Sözleşmenin güvenli e, temeli sağlayan e, temeli sayesinde protokol VulpeFi e, laboratuvarları tarafından geliştirilen ve işletilen e, Pathfinder dahil olmak üzere çeşitli topluluk hizmetlerinde uygulamaları bulunur diyor arkadaşlar. Burada da entegre protokolleri Ethereum ağı, Binance Smart Chain ağı, Arbitrum ve Çokgen ağı diyor arkadaşlar. Burada gelişme korumaya artan likidite kısmı D E X toplayıcımız DeFi alanındaki önemli kusurları giderir diyor. Burada iyileştirilmiş likidite, e, gelişmiş, e, gelişmiş güvenlik önlemleri kısmı var. Evet, burada az önce baktığımız A I üzerinde tahminler dediği kısımda burada tahminler, buradan hakkında hemen bilgi alalım. E, zincir için bahsinizi koruyun ve akıllı sözleşme e, e, kitleyen ve ödül havuzunu doğru anlayan herkese bölün. Hızlı, şeffaf, doğrudan cüzdanınıza piyasa için günlük test etmeye hazır mısınız diyor. Evet, burada da cüzdan kısmı var, wallet'ları var e, gördüğünüz gibi. VulpeFi cüzdan varlıklarınızı yönetmek ve Web üçü keşfetmek için en güçlü araç olduğunu sizlere söylüyorlar arkadaşlar.
Burada hemen önce, öncesinde ön satışı katılın bağlantıları bulunuyor. Kullanımı kolay. Gördüğünüz gibi e, burada görselleri bulunuyor. Ön görselleri, tanıtım görselleri. İster acemi ister uzman olun. VulpeFi cüzdan Web üçü basitleştirilmiş kullanıcı arayüzü dostları. Rahatlık için uyarlanmıştır. Gerçekten önemli olan şeylerin konsept olmanızı sağlar. Yani sizlerin kullanmanız için en basit şekilde sizlere kullanım rahatlığı sağlıyor ve burada güvenlik kısmı var. Güvenlik kısmında da VulpeFi cüzdan her işlemi titiz bir şekilde doğrulaması ve simülasyonu yoluyla paranızı, anahtarlarınızı kötü amaçlı tehditlere karşı korur. E, Security and Enclaves, yani biraz tercümemiz kötü. Teknolojisi kullanmasını, e, teknolojisinin uygulanmasını anahtarınız güvenliği garanti eder diyor arkadaşlar. Burada çok zincirli e, Binance Smart, Ethereum, çok genel Arbitrum ta- tabanındaki herhangi bir mesela D E P ile etkileşime geçin. Ağlar hakkında bir geliştirilmiş bağlantı var. Wallet Connect ve uygulama içi Web üç Browser'ı kullanarak Web üç uygulamalara kolayca bağlanın. Yani Wallet Connect ile tüm borsalara bağlanabileceksiniz arkadaşlar. E, VulpeFi Wallet'ınızı. Bu da anında işlem imzalama, boyutları ne olursa olsun işlemler anında onaylanır ve imzalanır. İşlem imzalamaları çok hızlı olduğunu iddia ediyorlar arkadaşlar. Ee, gelişmiş işlem yönetimi, e, işlemlerinizi hızlandırmak için işlemleri iptal edin veya gaz fiyatlarını ayarlayın. İşlemleri istediğiniz gibi ayarlayabileceğinizi söylüyor bu. Burada da arkadaşlar tokenomikleri var. Tokenomikleri de şu arada güncel fiyatı, çıkış fiyatı bu. Yakın zamanda sinemalarda diyor, yakında gelecek diyor dolaşım kaynağı. Toplam arz dört yüz milyar toplam arzı ve sahipleri de dört bin doksan yedi olduğu söyleniyor şu anda. Tokenomikleri de dağıtımı da bu şekilde marketing, ekosistem, public sale, pre-sale'lere, D S ve advisor'lara ayrılmış bütçede dağıtımda bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve buradan arkadaşlar teknik inceleme kısmı var. Teknik incelemede de projenin tüm detaylarını burada öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle eğer projeye bir yatırım yapacaksanız bu video zaten yatırım tavsiyesi değil. Sadece hep birlikte incelediğimiz bir video arkadaşlar. Coin'i, projeyi inceliyoruz. Burada da tüm detaylarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yatırım yapacaksanız size kalmış. Buradan da arkadaşlar tüm detayları haberdar olabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin, görüşmek üzere. Bay bay.